Herkese Oto Ekspertiz 360 kanalından merhabalar. Bugün elimize gelen Megane 3 aracımıza ekspertizine başladığımız zaman da aracın şuradaki koltuk airbaglerinden şüphelendik çünkü dikişleri ayrı ayrı şeritlerden gitmiş. Bunun üzerine aracın emniyet kemeri dirençlerini kontrol ettiğimizde şöyle aracın emniyet kemerlerinde direnç olduğunu gördük. Direnç de kaldırılmış. Yine aracın marşpiyer kısmına geldiğimiz zaman da araç buradan kesilip arka taraftan ve ön taraftan kesilip orta direkten kesilip marşpiyer eklenmiş, bilginiz olsun. Burada mesela şurada kaynakları görmektesiniz. Şöyle göstereyim. Marşpiyeri kesme işlemi var. Burada da dediğim gibi airbag'de yolcu koltuk airbag'inde dikişler farklı yönden gittiği için bundan şüphelenmemizin üzerine yine bak şurada görüyorsunuz yanlış dikmişler zaten. Bunun üzerine kontrollerini yaptığımızda aracın airbaglerinin dirençli olduğunu gördük. Bu şekilde bir araçla siz de karşılaşmak istemiyorsanız Oto Ekspertiz 360 şubemizi tercih edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.